Şu şekilde video olarak eklemeye karar verdim. Ya böyle sıralama. Ya Türkçe idare eder. Sosyal biraz kötü. Yani bu yola göre fena değil bence ama matematik vasat. Fen iyi gelmiş. Beklediğimden bir iki net daha iyi sanırım, yanlış hatırladım. Onun dışında matematik fazla salladım ama iyi aslında. Daha kötü bekliyordum ben. Ee, fizikte biyoloji güzel ama kimya biraz geri çekmiş. Ya bence buna bunun gelmesi biraz kötü. Sistemi çözmüşler demek ki. Bu yüzden her yıl daha da zorlaşıyor yani. Kolaylaşmasını nasıl desem beklememek lazım. Mesela bu sınavın aynısı seneye yapılsa, sorular bilinmese diyorum tabii ki. E, bu sıralama yetmiş yedi değil de mesela seksen beş olur hani bileceğiniz gibi. Her yıl daha da zorlaşıyor, rekabet artıyor. Hani biyolojideki çevre direnci vardır ya, her yıl çevre direnci artıyor. O yüzden Y K S'de de her yıl zorlaşıyor maalesef. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ya açıkçası dediğim gibi alanımıza göre sınavlara girmemek bizim suçumuz değil ama genel olarak elli bin, yirmi bin gibi sıralamaları yapabilmek lazım. Ben de matematiğe belki daha ağır çalışsaydım, her gün sekiz saat, on saat, sekiz saat, on saat şey yapsaydım hallederdim yani. Yok, bu bana yazar diye düşünüyorum. İnşallah herkesin gönlünce olur. Önerilerinizi vesaire yazabilirsiniz üniversite olarak. Hoşça kalın.